Enstitünün ikinci sınıfındaydım. Müdür hanım, çocuklar kitaplarınızı sıraya koyun dedi. Size çok hayırlı bir haberim var dedi. Müdür hanım dedi ki çocuklar Atatürk geldi, kapıdan içeri girdi. Arkadaşlarıyla beraber sizin sınıfınıza girecek dedi. Bu bizim için büyük bir şanstı. Tam kapıya geldi Atatürk, bir surur diye ayağa kalktı, şöyle yaptı. Oturun, geleceğin kültürlü anneleri, cümleye bakın. Ve biz oturduk tabii, içeri girdi, geldi. Ben en ön sırada oturuyordum ve en baştaydım. Bu yanımda durdu, bu fotoğraf o zaman çekildi. Özledikçe resme bakıyorum. Nur yüzlü bir insan, mütevazı bir insan, hoş görüşlü, hoş konuşan bir insan. Yani can mı can? Unutulacak bir insan değil. Ben hiç unutamıyorum. Her gün bakarım ona, her gün hatırlarım, her gün rahmetli olurum.